Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Önceki dersimizde kısaca auranın özelliğinden, tanımından bahsetmiştim, fonksiyonlarından bahsetmiştim. Bir de kısaca dersin müfredatına, konularına değinmiştim. Burada bu giriş kısmında konuyu biraz daha açmak istiyorum ki aura konusu bizlerde biraz daha oturup kalıcı hale gelsin. Auranın tabakalarından, katmanlarından bahsetmiştim. yedi temel aura katmanı tabakası vardır. Ancak bütün araştırmacılarca dört temel katman üzerinde görüş birliği olduğundan dolayı hep dört temel ana katman olarak aura sunulur. Bu dört temel katmanın bir araya gelmesiyle de benim auram ortaya çıkar. Etrafımdaki katmanların bir araya gelmesiyle auram ortaya çıkar. Burada bakabiliriz. Her bir katmanın rengi var. Katman katman bedenimden dışarıya doğru ilerlemiş olur. Her bir katmanın bütünsel olarak bir araya gelmesiyle oluşan temel vazifesi, temel görevi koruyucu bir tabaka olmasıdır. Beni dışarıdaki tüm etkilere karşı koruması. Bir de uydu vazifesi, uydu görevi olması. Her bir tabakam da kendi özelliğine göre uydulama yapar. Dışarıdaki enerjiyi alıp benim bedenimdeki çakra noktalarından benim bedenime vermiş olur. <clears throat> Ben dersi aktarırken slaytlar geçecek. Slaytları okuyabilirsiniz. Orada ek bilgiler olabilir. Hem de slaytlar dikkatinizi derse toparlamanızda size yardımcı olacaktır. Auramın temel fonksiyonu koruyucu fonksiyon olmasıydı. Peki bu koruyucu fonksiyon nereler benim karşıma çıkmaktadır? Sadece fiziki bedenim olarak değil, bütünsel sağlığıma karşı bir koruyucu vazife görüyor bu etrafımdaki aura kalkanı, aura tabakaları. Ruhsal alanımı, zihinsel alanımı, duygusal alanımı, fiziki alanımı doğrudan koruyucu bir tabakadır. Benim etrafımdaki aura tabakam güçlüyse benim zihinsel, ruhsal, duygusal sağlığım da güçlüdür. Etrafımdaki bu katmanlar zayıfsa o zaman benim ruhsal, zihinsel, duygusal, bedensel alanım da zayıftır. Yani doğrudan bağlantılı bir alandır. O zaman ben auramı güçlendirerek, etrafımdaki bu tabakaları güçlendirerek bütünsel sağlığımı da güçlendirmiş olurum. Bir diğer konu, auranın kendisi ve katmanları bulunduğu ortamdan doğrudan etkilenir. Örneğin ben bir doğada, kırda olayım. Oranın enerjisi, alanı temiz, güzel olduğundan dolayı auram oradan etkilenip güçlenebilir. O tarz ortamlarda ben de kendimi daha dinç, daha mutlu, daha güçlü hissedebilirim. Ya da maddi manevi kirli, karma ortamlar düşünün. Öyle ortamlarda auram yine etkilendiğinden dolayı zayıflayabilir. Ben de öyle ortamlarda kendim etkilenmiş, yorgun, mutsuz ya da güçsüz hissedebilirim. Bulunduğum ortama göre auram etkilenir, şekillenir. Auram etkilendiği anda benim bütünsel sağlık bedenim de, yani duygum, düşüncelerim, zihnim, ruhsal alanım, fiziki bedenim de doğrudan etkilenmiş olur. Diğer bir konu, ben o zaman auramı güçlendirerek, güçlü hale getirerek her türlü ama her türlü ortama karşı daha dirayetli kalabilirim. Diğer bir konu, auramın frekansları. Benim bedenimden dışarıya doğru açılırken auramın tabakalarının frekansları değişir. En alt tabakadan dışarıya doğru giderken frekansı, titreşimi güçlen, güçlü hale gelerek, daha güçlendirilerek artmış olur. O zaman Benim auramın frekansı ne kadar yüksekse, güçlüyse o zaman benim bütünsel sağlığımın da frekansı güçlü ve yüksektir. Örneğin ruhsal alanımın, zihinsel alanımın, bedenin bir, birer frekansı var. Bu frekansların düşük ya da yüksek olması yine benim auramın doğrudan bağlantısı. Aura tabakalarım frekans olarak zayıfsa, titreşim olarak düşükse benim frekansım da, yani zihnimin, ruhumun frekansı da düşüktür. Aura tabakalarımın frekansı yüksekse benim bütünsel olarak frekansı da yüksektir. İşte burada da devreye aura meditasyonu girer, auramızı güçlendirme çalışmaları girer. Ben auramı güçlendirirken aynı zamanda onun frekansını güçlendirmiş olurum. Aura şarj etme meditasyonuyla ya da renklerle çalışarak ben aura tabakalarımı güçlendirerek aynı zamanda oranın frekansını da güçlendirmiş olurum. Orayı temizlediğim anda oranın frekansını düşüren sebepleri ortadan kaldırmış olurum. Auramdaki lekeler kalıcı hale gelir, oranın frekansını düşürür ve benim de frekansımı düşürmüş olur. Ruhumun bazen ruhun daralır, bazen negatif düşünceler dalar gidersin. Bazen kendini güçsüz ya da hasta hissedersin. İşte bu tarz durumlar auramdan kaynaklanıyorsa eğer, ben auramı temizleyerek oranın frekansını yüksek hale getirerek o zaman bedenim de frekansını yüksek hale getirmiş olurum. Yani benim aura tabakam benim frekansımı etkiler, benim bütünsel sağlığımı etkiler, benim modumu etkiler. O zaman ben aura tabakalarıma, aurama çalışma yaparak hem frekansıma hem bütünsel sağlığıma aynı zamanda çalışma yapmış olurum. Auram bir enerji alanı, bir kadim bilgeliktir. Bu kadim bilgilerden günümüze kadar gelir. Bir de yeni çağ akımı var. Oradan kısaca bahsedeyim. Yeni çağ akımı New Age diye geçer. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda özellikle Batı'da, Amerika'da ortaya çıkan hem uzak doğu sisteminin hem de çeşitli dini bilimleri yeniden Batı diliyle yorumlanmasına verilen isimdir. İşte bin dokuz yüz yetmişlerde aura konusu da ele alınıyor. Biraz da popüler hale getirilerek enerji konularıyla sunulmaya başlanıyor ki günümüzde birçok mesela örneğin biofeedback kuantum alandaki cihazlar ölçüm yapıyorlar, bedene elektromanyetik dalga veriyorlar. Bunu yaparken aura üzerinden, etrafımızdaki elektromanyetik dalgalar üzerinden gidiyorlar. Yani yeni çağ akımında da yine aura biraz da batıda da popüler hale gelmeye başlıyor. Bu da bin dokuz yüz yetmişlerden sonra, yetmiş yetmiş beşlerden sonra aura özellikle frekanslar olarak etrafımızdaki ölçülebilir enerjiler olarak batıda da yerini almış oluyor. Bir de auranın görülme konusu var. Bunu ileride değineceğim ama kısa, kısaca burada değinmiş olayım. Auramız göz çalışmalarıyla görülebiliyor ama bütün tabakalar değil ama bazı tabakalar görülebiliyor. Bir de auramızın görülmesi cihazlarla olabilir. Bunu bin dokuz yüz otuz dokuzda Rus bilim adamı Semin Kirlian olarak kanıtlıyor. Auramızı cihazlarla görülebiliyor. Bir diğer konu, auramızın sadece canlılarda mı olduğu? Hayır. Aura bütün varlıklarda vardır. Bütün hayvanlarda, bütün nesnelerde auralar vardır. Ama auranın bütün tabakaları insanlarda, yani bizlerde vardır. Bütün nesnelerin aurası var ama tek bir aura katmanı var. Bütün hayvanların aurası var, tek bir aura katmanı var ama insanlarda ise diğer aura katmanları var. Bizim ruhsal alanımız var, bizim zihinsel, duygusal alanımız var. Zihinsel alanımızın bir katmanı var, duygusal alanımızın bir katmanı var, ruhsal alanımızın bir katmanı var. Bu üç alan diğer nesnelerde, hayvanlarda olmadığından dolayı bizlerde olduğundan dolayı o katmanların da bir yansıması olarak etrafımıza bir aura tabakası meydana gelmektedir. Burada da biraz daha konuyu açmış olduk. Gelecek derslerde bunların hepsine tek tek değiniyor olacağız. Hepsini tek tek ayrıntılı görüyor olacağız. Gelecek derslerde görüşmek üzere.